Merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoyu arkadaşlar biraz zorunlu hissettim yapmak için ve FOMC haberinden önce yayınlamaya çalışacağım eğer olursa. Arkadaşlar bu boomerang CPI'miz, yani CPI için yaptığımız boomerang'ımız 6 puanla kaçtı. Olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bazen olur böyle şeyler. Ama bir iki tane gelen soru var. Bunlara cevap vermek hissediyorum kendime. Birincisi arkadaşlar, bazı arkadaşlar ısrar ederek hocam niye 1.25 1.50 seviyelerini beklemedik gibi sorular soruyorlar. Arkadaşlar bakın, yani şu gördüğünüz 1 dakikalık candle tam tamına 160 dolar arkadaşlar. Bakın high'dan low'a baktığınız zaman 160 dolarlık, 160 puanlık, özür dilerim, 160 puanlık bir 1 dakikalık candle görüyoruz. Yani 160 puan non-farm payroll'dan bile fazla. Yani beklenenden çok büyük bir candle CPI için, söyleyeyim size bunu. Birincisi bunu bir kere arkadaşlar kafanızda bu tür şeylerin olması lazım. Yani sadece 1 dakikalık candle'ı gördüm, 1.25'e 1.50'ye geldi, aldım veya sattım. Böyle olmaz. Ne demiştik? Bir kere arkadaşlar gözlemlemeler yapmanız lazım. Yani yukarıda 1.25 1.50 seviyelerinde likiditelerimiz yok ki. All time high'dayız. İkincisi candle'ımız çok büyük. 150 160 puanlık candle'ın daha 1.25'e 1.50'ye çıkması demek yani 280'den 548'e, yani 300-400 dolarlık bir hareket zaten bir anda öyle olmaz zaten arkadaşlar. Yani normalde en mantıklısı neydi burada? 160 dakikayı gördükten sonra bu o 1 dakikalık candle'ı geçiyor mu? Geçemiyor. Bakın birinci ve ikinci dakikalarda belli ediyor zaten. Ve zaten ES'e baktığınız zaman burada bir SMT olduğunu görürsünüz. Bazı arkadaşlar yakalamışlar. Yani burada aslında giriş yerimiz, ben 4. dakikadaki candle'da girdim. Giriş yerimiz çok güzel. Boomerang'ımızın en zor, en zor safhası ya giriş arkadaşlar. Giriş çok önemli. O yüzden zaten insan arkadaşlar da çok büyük yani soru işaretler oluyor. Bazıları diyor ki ben burayı niye beklemediniz diyenler oldu ki en büyük sebebi bu arkadaşlar. En büyük sebebi bu. Yukarıda likiditelerimiz yok. Niye bekleyelim? Yani likidite var mı? Yok. 160 dolarlık bir candle'dan bahsediyoruz ve orayı ikinci ve üçüncü dakikalarda zaten zorlandığını görüyoruz. Baktığınız zaman Boomerang'ımızın mantığına baktığımız zaman aslında mantalite olarak arkadaşlar çalıştığını görüyoruz. Her ne kadar bakın 6 puandan bahsediyoruz ya. 6 puan. 374, 378, 6 puanla hedefe ulaşmadı. Aslında bana sorarsanız model bir nevi çalıştı bence. Yani burayı alamaması çok ilginç. Bazen oluyor böyle şeyler. Şimdi birinci olarak gördüklerimi söyleyeceğim size. Bakın. Ne yaptık arkadaşlar? Almadı. Breaker'larımız oluştu. Breaker'lara ulaşmadı. <clears throat> Ne yaptık burada? Bakın 25, 50, 75. Şu gördüğünüz kuadrantlar. Neyin kuadrantları arkadaşlar? Bakın burada bir FVG var. Bu FVG'nin kuadrantları böyle büyük bir FVG'de ICT ne diyor? Kuadrantları kullanabilirsiniz diyor. Kuadrantlar her zaman bize bir şekilde hikaye anlatır arkadaşlar. Bakın 25 seviyesine yaklaşmıyor bile body'ler. Burada bunu gördükten sonra bizi biraz uğraştıracağını anlamıştım zaten. Yani direkt hedefe ulaşmayacağını, uğraştıracağını anlamıştım. Ve eğer ki bakın giriş yerimiz, giriş seviyelerimiz buralar, yani 9.30 session'ında buffer olmasa ben zaten çıkardım. Çıkar öyle girerdim. Çünkü çok net yani bir volatility var. CPI volatility'si var. Ama buffer olduğu için bakın çıkmıyoruz. Ne demişiz? Session açılışı için buffer var demişiz. Ve bu buffer'da ben beklentim, bakın beklentim neydi? Şurada oluşan equal high'ları görüyor musunuz? Mükemmel likiditeler yani. Bu likiditeleri alıp ondan sonra hedefe ulaşmasıydı. Tam tersini yaptı arkadaşlar. Direkt aşağı gitti ama hedefe ulaşmadan o likiditeleri aldı. Ve ben bu likiditeleri aldıktan sonra bir tane daha ekledim. Çünkü likiditeleri alıp tekrardan hedefe ulaşma ihtimali çok yüksekti. Çok yüksekti. Ama ne yazık ki bir pullback yaptı. Tekrardan bir 500, 600, 700'leri görmem. Bakın burada 1200, 1201 kontratta artı 1200'lere gelmişti burada. 6 puan daha gitmedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Daha sonra burada ekledikten sonra da artı 700'leri görmemize rağmen yani dönmedi arkadaşlar. Dönmedi. Devam etti. <coughs> Yapacak hiçbir şey yok. Oluyor böyle şeyler bazen. Ve ne demiştik? Bu breaker'dan geçerse çıkmak lazım dedi. Bakın. Planımız ne arkadaşlar? Planımız aldıktan sonra oluşan PD array'lere göre, bakın bazı arkadaşlar soruyor, hocam stop'ı nereye koyuyorsun? Risk reward 1-2 ratio'nuz nasıl? Bende öyle bir ratio yok arkadaşlar. Ben hayatta bu hedef olarak 500 alacağım, 250 koyacağım. Yani bende numaralar olmaz. Benim stoplar kafamdadır. Neden? Çünkü dinamiktir arkadaşlar. Ben oluşan PD array'lere göre stop'ımı kafamda Manuel olarak değiştiririm. Bakın, burada şu gördüğünüz bir order block. Şurada bir breaker var. Burada bir breaker var. Ben PD array'lerin kırılımına göre diyorum ki bakın, buradayken breaker bu breaker'ı geçerse çıkmak lazım. Çünkü bakın, order block, FVG, breaker, 3 tane en az PD array var burada. Hepsi kırılıyor. Kırıldıktan sonra artık son burayı da geçerse çıkacağım dememin sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Zaten onu da geçtiğini görür görmez çıkıyorum. Zararla da olsa çıkıyorum ki arkadaşlar, verdiğimiz kararın ne kadar doğru bir karar olduğunu görüyorsunuz. Yani burada artı 1200 yaklaşınca da çıkabilirdik ama kendi modelim olduğu için ben oraya ulaşacağından emindim yani. Demek ki yani <laughs> market bu. Bazen böyle güzel sürprizler yapabiliyor. Şimdi <coughs> girişimizin bence güzel bir giriş olduğunu düşünüyorum. 1.25 1.50 seviyelerine lütfen takılmayın arkadaşlar. Buralar sweet spotlar. Yani yaptığımız backtestlerde buralardan döndüğünü gördük ama her zaman böyle olmaz. Buralarda şu an likidite yok zaten. Burada likidite yok. Yani buradan daha gidebileceği bir likidite olmadığı için yani ve buradaki reaksiyonlar yüzünden girdik. Lütfen ve lütfen 1.25, 1.50 veya 25.50 seviyelerine takılmayın. Market bize ne veriyorsa market bize hikayeyi anlatıyor zaten. Candle'lar anlatıyor. Bu hikayelere göre yapmak lazım. O yüzden birinci ve en önemli söyleyeceğim o ve daha dün söylemiştim arkadaşlar. Mark Candle'ın büyüklüğüne göre 150-160 dolar şey puanlık bir candle'larda orta seviyeyi hedef olarak, ana hedef olarak göstermek yeterli. Zaten 70-80 puana yakın alıyoruz. Bizim biliyorsunuz Boomerang'daki ana hedefimiz bir standard deviation ama yani bir standard deviation'a çok uçuk bir hedef olduğunu zaten siz görüyorsunuz candle'ın büyüklüğünden dolayı. Arkadaşlar çıktık, çıktıktan sonra bıraktık artık. Çünkü neden? FOMC var 2'de, onu bekliyoruz. Mutlaka ve mutlaka FOMC meetinginde de deneyeceğiz. Ben bir şekilde bu orta noktasına geleceğini düşünüyorum. FOMC meeting açıklandıktan sonraki candle da gelebilir ama o lütfen ve lütfen candle haber açıklanmadan önce giriş yapmayın. Çünkü bunun garantisi yok. Kumar olur yani. Mantık olarak bence buraya alacaktır. Hatta FOMC açıklandığındaki ilk candle'ın ben bearish candle olacağını düşünüyorum ama arkadaşlar 50-50 yani hiç kimse bundan emin olamaz. Bilemeyiz yani. Hatta yukarı bile devam edebilir. O yüzden bakacağız arkadaşlar. FOMC meeting açıklandıktan sonra bir dakikalık candle'ı bekledikten sonra gireceğiz. Ve unutmayın, 2'de haber açıklanıyor. 2.30'da da konferans var. Eğer ki hedeflere boomerang girişi yaptıktan sonra ilk yarım saatte ulaşmazsa ki Bu 2.30'da arkadaşlar Powell, yani Jerome Powell Fed Başkanı'nın söyleyeceği herhangi bir şey arkadaşlar pozitif veya negatif yönde çok net bir şekilde etkileyebilir. O yüzden onu da aklınızda tutun lütfen. Dediğim gibi arkadaşlar bumerangımız en önemli yer giriş. Çıkışımız zaten hedeflerimiz her zaman birinci hedef ve ikinci hedef olarak belli. Girişi yaptıktan sonra bu tür büyük FVG'lerde kuadrantları çizmeyi unutmayın arkadaşlar. 25-75 seviyeleri kuadrantlar gördüğünüz gibi bakın bize burada az çok hikayeyi anlatıyor. Burada bize ben sana istediğimi hemen vermeyeceğim. Seni biraz uğraştıracağım diyor. Buradaki zaten diğer order blocklar olsun, breakerlar olsun nasıl respect ettiğini, nasıl onları kullandığımızı PDR'leri çıkarken de gösterdik. Yani şu an için beklemedeyiz. Yani bunu ben daha boomerang açıklandıktan sonra yazmıştım ama FOMC için söylüyorum. Şu anda beklemedeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.25-1.50 seviyeleri içerisinde dolaşıyor. Bakacağız ne olacak, göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar 1.25-1.50 seviyelerine takılmayın. Bunlar önemli. İkinci söyleyeceğim arkadaşlar, bu tür büyük candle'larda lütfen hedefinizi biraz küçültün. Çünkü orta noktası bize ana hedef olarak yeterli. Çünkü 75-80 puandan bahsediyoruz ve kolay kolay ikinci kontrata girmeyin. Bir kontrat bu tür günlerde çok ve çok yeterli arkadaşlar. İkinci kontratı benim eklememin sebebi bir denemek istedim. Çünkü şuradaki likiditeleri alıp tekrar dönebilirdi. Denedik, olmadı, yapacak bir şey yok. Bu tür şeyler olabilir ama çıkmanız gereken yeri bilmeniz lazım. Çıkmanız gereken yeri bilmeniz lazım. Zorlamayın. Çok çok FOMO yapmayın. Baktınız aşağı doğru gidiyor. Bakın burada aşağı doğru gittiğini görüp de giren arkadaşlar vardır arkadaşlar. Kovalamayın. Bakın burada girseniz direkt zarar edersiniz yani. O yüzden girişlerimizi genelde bearish girişlerimiz candle yükselirken bullish girişlerimiz aşağı doğru giderken, yani tam tersi yönünde, hareketin tersi yönünde girişlerimizi yapmakta fayda var. Onun haricinde söyleyeceğim. Lütfen ve lütfen arkadaşlar FOMO yapmayalım. Acele etmeyelim. Kaçan kaçar. Birçok fırsat var. Bakın bu fırsatı denedik, kaçırdık. Öğleden sonra FOMC var. Bunu kaçırırız. Yarın PPI var. 8.30'da PPI var. O yüzden bumeranglar bitmez, fırsatlar bitmez. Lütfen Grafik bize ne anlatıyor, onların üzerine bakın çizerek FVG'leri, order blockları, PD array'leri çizin. Böyle büyük candle'ların quadrantlarını çizin arkadaşlar. İkinci söyleyeceğim ICT'nin söylediklerinden bakın bu tür wick'ler gap'lerdir arkadaşlar. Bu gap'leri dediğim gibi bir FVG gibi düşünebilirsiniz. Bir boşluk olarak düşünebilirsiniz wick'leri. Bakın normalde bunun orta noktasını gösterdiğim zaman zaten bakın nereye geldiğini görüyorsunuz. O orta noktasının bile <coughs> wick'lerin kullanıldığını söylemek istiyorum. Bunun haricinde çok fazla uzatmayacağım. FOMC'yi bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Ama dediğim gibi bu 2-3 şeye dikkatinizi çekmek istedim. Boomerang'da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah.